Diktede zorlanan öğrencilerin bol bol heceleme çalışması yapması lazım. Siz bir kelime söyleyeceksiniz. Onu hecelerine ayırarak söyleyecek ve kaç heceden oluştuğunu parmaklarıyla göstererek e, söyleyecek. Mesela araba dediniz. Bunu hece hece parmaklarını açarak şu şekilde söylemesi gerekiyor. A, ra, ba. Araba kelimesi kaç heceden oluşuyor diye sorduğumuzda üç heceden oluşuyor cevabını almanız lazım. Siz direkt lekeli diyeceksiniz. Çocuğunuz L, K, L şeklinde hecelerini ayıracak. Aynı şekilde mesela Akdeniz dediniz ya da İstanbul, Ankara, Malatya fark etmez. Her duyduğu kelimeyi hecelemesi şart. Hecelemeyi sözlü olarak yapamayan bir öğrenci okumaya kolay kolay geçemez. Heceleme çalışmaları kolaydır. Her gün yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Zaten Türkçedeki hece kalıpları bu şekilde. Bir ünlüden oluşan hece, mesela A hecesi. Bir ünsüz bir ünlüden oluşan hece L, bir ünlü bir ünsüzden oluşan hece ak, bir ünsüz bir ünlü bir ünsüzden oluşan hece kal, bir ünlü iki ünsüzden oluşan hece ilk, bir ünsüz bir ünlü iki ünsüzden oluşan kalk hecesi. Bunlar tabi böyle örnek. Bunların dışında Türkçe'de başka hece zaten yok. Bunların mantığını bir defa öğrenen bir öğrenci e, okumaya Allah'ın izniyle geçer. Her gün siz söyleyin farklı farklı kelimeler, çocuğunuz bunları yüksek sesle hecelesin. Hadi kolay gelsin.